Sayın Sezer Altan, öncelikle çok şıksınız. Giyim konusunda profesyonel bir destek alıyor musunuz? Bir modacınız, kişiye özel terziniz var mı?
Profesyonel bir destek alıyorum. Kişiye özel bir terzim var. İzmir'in kişiye özel terzisi markası Nadir Demir'le çalışıyorum. Sağ olsun, kendisine buradan da teşekkür ediyorum. Çok güzel kreasyonlar hazırlıyor.
Donald Trump'ın yeni gümrük vergilerini doksan günlük askıya alması ve Çin'e yüzde yüz kırk beşe çıkarması oranı A B D-Çin Ticaret Savaşı mı? Çin ve A B D ticaret savaşının dünya piyasalarına etkileri ne olur?
Donald Trump'ın bu gümrük vergileriyle ilgili zaten aslında özündeki ana amaç Çin'di. Bu diğer ülkelere uyguladığı gümrük vergilerinin askıya alması zaten Çin'le bir bilek güreşi var burada. Bunun bir savaşı veriliyor şu an. Ee, tabii bunun sebepleri var. Çin gerçekten ama A B D'nin dünya pazarındaki e, oranı <clears throat> yüzde otuz beş kırklardan piyasadaki e, alışverişteki, ithalat, ihracattaki ağırlığı e, yüzde otuz beş kırklardan yüzde yirmi yirmi beşlere düştü. E, bunun etkisiyle e, A B D buna bir çözüm arıyor. İkincisi de Çin'le A B D arasında beş yüz seksen beş milyar dolarlık bir, bir ithalat ihracat var. Bunun dört yüz kırk milyar doları Çin'den A B D'ye giriyor. Çin yüz kırk milyar dolarlık bir alım yapıyor. Bu aradaki dengesiz farktan dolayı A B D buna bir çözüm bulmak için Çin'le bir bilek güreşine giriyor. Buradaki aslında tabii bu eski e, bin dokuz yüz seksende dünyadaki ticari e, faaliyetler on bir trilyon dolardı bugün. Ama e, bugün gelinen süreçte iki bin yirmi beş yılı itibariyle dünyadaki e, piyasa ticaretinde yüz on bir trilyon dolara ulaşmış bir dünya piyasası var. Bu tabii çok büyük bir e, piyasa. Bu küreselleşmeyle birlikte aslında A B D bunun en çok kaymağını yiyen bir ülke. İşte e, Adam Smith'in işte bırakınız yapsınlar, bırakınız yap, geçsinler. Kapitalizmin beşiği A B D. Bugün A B D'nin kişi başı milli geliri seksen altı bin dolar. Bu şunu gösteriyor. Küreselleşme A B D'ye yaramış. Çin'in on üç, dünya ortalaması on üç bin dolar. Çin'in de on iki bin yedi yüz dolar kişi başı milli geliri. Tabii bu e, A B D elindeki pastayı, bu gücü kaptırmak istemiyor. Kaptırmak istemediği için de Çin'le Çok ciddi bir bedeli de var şu an. Yaklaşık dünya A B D borsalarındaki kayıp on iki trilyon dolara ulaştı. Bütün dünya bundan etkilendi. Bütün dünya piyasaları, işte geçen programda söyledik, Asya Pasifik borsaları bin dokuz yüz seksen yediden beri en büyük çöküşünü yaşadı. Bu arada da en sağlam, tabii Türkiye'de de e, bunun aslında artıları gözükmesi gerekirken, çünkü Türkiye'ye ek bir gümrük vergisi uygulamadı. Ama buna rağmen bizim piyasalarımız içerideki siyasi denklemden dolayı yaşanan siyasi e, gerilimden dolayı kaynaklanan gelişmelerden dolayı piyasamız tepki vermedi, artıya tepki vermedi. Aslında bizim piyasalarımız için olumluydu ama son kayıplarını e, devam ettiriyor.
on yedi Nisan'da toplanacak Merkez Bankası Para Kurulu toplantısından bir faiz indirimi bekliyor musunuz? Ülke ekonomisi ve piyasalardaki yaşananları değerlendirebilir misiniz?
Yarınki on yedi Nisan tabii programı bizim yayınlamamız e, Cuma günü oluyor. Yarınki bir faiz indirimi söz konusu, indirim konusu gündemden çıktı. Bu on dokuz Mart'ta yaşanan siyasi gelişmelerden dolayı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın içeri alınması, yaşanan süreçteki etkilerden dolayı gerçekten bu Merkez Bankası Para Politikaları Kurulu bu yarınki toplantısında bir faiz indirimine giderdi, eğer bunlar yaşanmasaydı. Ama şimdi bir indirimden bahsetmemiz mümkün değil. Yani büyük ihtimal e, piyasanın beklentisi sabit pas geçeceği yönünde. Ama arttırım olur mu? Şu an için ben de pas geçeceği yönünde düşünüyorum. Yani bu neden bunu düşünüyorum? Kredi risk primi iki bin yirmi üçten bu yana en yüksek seviyesine çıktı. üç yüz yetmiş üç yüz seksen baz puana yükseldi. Merkez Bankası'nın rezervleri dört buçuk milyar dolar eridi. Gecelik repolama faizini e, Merkez Bankası yüzde kırk iki buçuktan yüzde kırk altıya çekti. Borç verme faizi yüzde otuz yediden yüzde kırk dörde çıktı. Yani sizin risk priminizin bu kadar yükselmiş olması bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Siz dünyadan daha yüksek bir maliyetle borçlanacağınız anlamına geliyor. Merkez Bankası önümüzdeki dönemde yani faiz dövizi sabit tutmak adına dövizi rezervler azaldıkça gün geldiğinde faiz silahını kullanabilir. Burada da yine dövizi sabit tutabilir veya işte çok aşırı volatil bir pozisyona gelmesini engelleyebilir.
Bu ne sağlar? Bu ülke ekonomisindeki yüksek faizli bir devam süreç başlatır. Bu da şunu getirir, kırılgan bir piyasaya sahip oluruz. Dünyadaki gelişmelerden veya iç piyasada yaşanan gelişmelerden dolayı ülke ekonomisindeki kırılgan yapı devam eder.
Tarımda yaşananları ve son don olaylarını değerlendirebilir misiniz?
Son yılların en yüksek, en düşük sıcaklıkları gerçekleşti. Büyük ürünlerde kayıplar ve don olayları yaşandı. Gerçekten bunun çok büyük etkisi olacak. Nasıl etkisi olacak? Zaten bu tarım konusunda e, piyasada ve ülkemizde sıkıntılar vardı. Nasıl sıkıntılar var? Yani gün geliyor domatesçi zarar ediyor. Gün geliyor işte soğan üreticisi zarar ediyor. Dünyada üretip de zarar eden bir ülke Türkiye'de var. Bunu işte ben benim memleketim daha önce örnek vermiştim. Geçen yıl aşırı domateste müthiş zararlar oluştu. Planlı, ihracatının belirlendi, belirlendiği, üretimlerin belirlendiği, yani buna çok ciddi biz tarım konusunu, üretim konusunu çok büyük bir ölçekte planlamalarla çözemedik. Bu zaten pandemi dolayısıyla tedarik zincirinde yaşanan sıkıntılar ve artan maliyetlerle çok yüksek mal, fiyatlara biz bu gıdalara ulaşmak zorunda kaldık. Şimdi bu don olayıyla birlikte bu ister istemez fiyatlara yansıyacak. Fiyatlara yansıması demek gıda enflasyonunun yükseleceği anlamına gelir. Bu da bizim açımızdan, yani zaten piyasalarda şu an dengeler şaşmış durumda. İşte borsada iki trilyon dolara yakın bir kayıp oluşmuş. Son üç ayda yaşanan zirai donlardan il bazında en çok etkilenen ürünler Malatya'da kayısı ve diğer tüm meyveler, Manisa'da üzüm ve diğer meyveler, İzmir'de üzüm, erik ve diğer meyveler, Amasya'da elma, kiraz, Adana'da limon, narenciye, karpuz sebzeler, Maraş'ta kayısı, ceviz, elma, Bursa nektarin, şeftali, erik, Hatay'da patates, narenciye, Niğde'de elma, kiraz, Karaman'da elma, Burdur'da ceviz ve badem eriti, Mersin'de. Yani sonuç itibariyle ülkenin çok büyük ürettiği üründe işte Ordu'da fındık, Giresun'da fındık, Sakarya'da fındık, Çorum'da ceviz, Konya'da meyve, buğday, kanola, erken ekilen şeker pancarında, Tekirdağ'da üzüm çok büyük bir zarar oluşmu. Burada devletin çiftçiyi bu saat itibariyle desteklemesi gerekiyor. Çiftçi ne istiyor? Çiftçi bölgesel veya ülke bazında doğal afet ilan edilmeli.
Yaşanan zararlar devlet tarafından karşılanmalı. Sigortası, sigortası olanların zararı Tarsim tarafından hızlıca karşılanmalı. Ziraat Bankası ve tarım kredi borçları faizsiz ertelenmeli. Yeni kredi açılmalı. Sulama ve enerji bedellerinde indirim yapılmalı. Tarla bitkiler için tohum desteği sağlanmalı. Zirai donla mücadele önlemleri yaygınlaştırılmalıdır.
Son olarak daha önceki programlarda yatırımcılara en güvenli liman olarak altın almalarını önermiştiniz. Siz bu öneriyi yaptıktan sonra altın yaklaşık yüz otuzun üzerinde değer kazandı. Yatırımcılarımıza, izleyenlerimize yeni önerileriniz var mı?
Öncelikle şunu belirteyim. Benim buradaki yatırımcılara, izleyicilere önerilerim bir yatırım tavsiyesi değildir. Onu kanuni olarak bir kenara alayım. Ben uzun yıllar ekonomiyle, borsayla ilgilenen, benim burada önerim gerçekten çok içsel, samimi, vatandaşımızın işte kayba ulaşmadan en doğru nereye yatırım yapabilir diye. Zaten beni normal sosyal çevremde insanlar da bilir. Hep iyi niyetli, samimi, vatandaşını ben uzun yıllar kamuda, yirmi sekiz yıllık kamu deneyimim vardır. Orada bir sürü işler yaptım. Hep işlerde vatandaşın yanında yer aldım. Buradaki amacım vatandaş bu ekonomik koşullarda nasıl yatırımını veya birikimini, tasarrufunu değerlendirir diye bir yatırım tavsiyesi olmayan, içsel olarak, bir öngörü olarak o zaman yani piyasayı iyi kötü analiz eden, dünyadaki gelişmeleri analiz eden biriyim. Bu altın alınması yönünde bir yatırımı altına yapmalarını önerdim. Bunun iki üç tane nedenleri vardı. Altın işte dünyadaki merkez bankalarının işte Çin, Orta Asya, Pasifik ülkelerinin yavaş yavaş rezervlerini altına geçirmiş olmaları. Çünkü altın piyasadaki belirsizliklerden en çok etkilenen, en çok yükselen bir yatırım aracı. Burada iki türlü Türkiye'deki avantaj var. Bir, ons arttığında siz artı avantaj sağlıyorsunuz. İkincisi de dolar arttığında kar elde ediyorsunuz. Ben de yatırımcılara, beni izleyenlere gerçekten bunda da şu an yüzde otuz gibi, yüzde otuz otuz dört civarında benim o günden bu yana bir e, getiri oldu. E, şimdiki önerim gerçekten tabii ki bu saat itibariyle altın bugün dört elli civarı gram mı e, külçe altından bahsediyorum. Gerçekten çok ciddi bir, nerede durur, ne yapar onu şu an için ben de ama yükseleceğini ve şu an benim o zaman tavsiyelerimi dinleyip yatırım yapanların beklemeleri yönünde. Yeni alım için şu an için tabii ki yine önerim en güvenli liman altın yönündedir. Bir de eğer buna şey yapmayan, altın değil de bazıları gayrimenkul ve tarafında yatırımı seven izleyicilerimiz var. Burada da en önemli, en büyük yatırım arsa Ya tabii bu arsa konusu bilinin çalışılıp, çünkü çok orada ciddi bir marj var, ciddi bir kazanç var. Bu kazancı önceden öngörüp, bilip o, oradaki yerleri analiz eden bu uzmanlardan destek alması gerekiyor. İkincisi de sizin bilmeniz gerekiyor. O bölgede nasıl bir yaşam şekli oluşuyor, yol mu geçiyor, yeni alışveriş merkezi mi yapılıyor, orada büyük işte çok büyük inşaat firmaları veya bir okul mu yapılıyor? Buna göre arsa alım konusunda benim önerim olabilir. Bir de geçmişte şimdi inşaat maliyetleri aşırı yükseldi. Biraz faizlerin kredi, e, konut kredilerinin faizlerinin yüksek olmasından dolayı elde inşaat firmalarında stok oluştu. Eğer o daha önceden bu son maliyetlerin yansımadığı geçmişte inşaat firmalarının elinde olan stoktaki konutlardan da eğer konut yatırımını sevenler için de bu şekilde alım yapılabilir diye düşünüyorum.
Yine önemli bir konuyu bizlerle paylaştınız. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki ekonomi gündeminde görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Yine ekonomi gündeminde yeni konularla buluşmak üzere, saygılarımla.